Çocuklar merhaba. Bugün ikinci dersimizde en yakın onluk kavramını öğrendik. Ve e, bu hafta boyunca Cuma'ya kadar hem bu konu hem de eldeli toplamayı birlikte yapacağız. Normal toplamayı da. Adı üstünde bakın çocuklar, onluklar. Sayıları onar onar önce bir sayı doğrusunda gösterdim. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz şeklinde. Şimdi size öğretmeniniz bir sayı yazacak. Bu hangi iki onluk arasında diyeceksiniz. İlk yapacağınız iş bu. kırk yedi. Bakın zaten kırkla başlıyor. kırk. kırktan sonra hangi onluk gelir çocuklar? elli. kırk ile elli arasında. Çocuklar kırk yedi, bunun tam ortası kırk beştir burası. Bakın kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. kırk yedi burada bir nokta. kırk yedi bu iki on arasından hangi onluğa daha yakın? elliye mi, kırka mı? elliye daha yakın. O zaman en yakın onluğa yuvarlayın dediğimde bu şekilde yapacaksınız. kırk yedi elliye daha yakın. yirmi sekiz sayısına bakalım. yirmi sekiz sayısı hangi onluklar arasında? yirmi sekiz sayısı yirmi ile her zaman buradaki bana kopya veriyor. yirmi ile yirmiden sonra hangi onluk geliyor? on, yirmi, otuz. Ha. yirmi ile otuz arasında diyeceksiniz. yirmi sekiz sayısını düşünün şimdi şurada tam ortası yirmi beş ise yirmi sekiz sayısı şuralarda bir yerde, eğer yapamıyorsanız da şöyle sayabilirsiniz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tam orta. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bakın yirmi sekiz sayısı yirmiye mi yakın? otuz onluğuna mı yakın? otuz onluğuna yakın. Şimdi altmış üç sayısına gelelim. altmış üç sayısı altmış ile şuradaki bana kopya veriyordu. altmıştan sonra hangi onluk geliyor? altmış, yetmiş. Demek ki altmış üç sayısı altmış ile yetmiş arasında. Peki tam ortası altmış beştir çocuklar. altmış üç sayısı altmış beşten küçük olduğu için buralarda bir yerde. Hangisine daha yakın? altmışa mı yakın, yetmiş onluğuna mı yakın? Tabii ki altmışa yakın. Ve bugün şunu da öğrendik. Ya tam ortada olursa ne yapacağız? seksen beş sayısı. seksen ile doksan arasında seksen beş sayısı. Tam ortada. Peki sayı eğer tam ortada olursa bir üst onluğu tercih edeceğiz. Tam ortada olunca üstü tercih edeceğiz. doksana yuvarlıyoruz. sekiz sayısı. Bakın sekiz sayısı da sıfır ile on arasında, tam ortası beştir. sekiz sayısı da burada. Hangi onluğa yakın? Direkt ona yakın diyebilirsiniz. Yarın buradan devam edeceğiz. Gelmeyen arkadaşınız bu videoyu seyrederken daha iyi anlayacaktır. Bugün sınıfta tam anlamayanlar da video seyrederek biraz daha anlamış olacaktır diye düşünüyorum. Yarın görüşürüz.